Bugün anlatacaklarımız hikaye veya masal değil, tamamen gerçek kişiler ve olaylardır. Efendim, bir masal kahramanından bahsetmiyoruz. Empati yapmadan kimse bu işi anlayamaz. Teklif edilen para 500 altın. O günkü milletvekili maaşı 8 altın. Mehmet Akif şunu deseydi Akifliğinden ne kaybederdi? Tamam, 500 altın güzel. Kazanırsam yarısı benim, yarısı milletimin. Orada 8 altına karşılık milletvekili maaşını koy, bir de 500 altını. Servet. Tamam, %10'unu ben alayım, halimi vaktimi düzelteyim deseydi kim ne diyebilirdi? Ki o zaman da Akif ihtiyaç sahibi bir durumdaydı. Bugün Mehmet Akif'i konuşurken birileri onu silmeye, karalamaya çalışırken hala anlayabilmiş değilim. İstiklal Marşı okunurken alkış, Akif yok. Kim yazdı bu şiiri kardeşim? Bu şiir hangi ruh haliyle yazıldı? 1915'te Çanakkale'de Çanakkale şiiriyle millet cepheden cepheye koştu. Sarıkamış'takileri anlatırken eşhelere yerleri örten karları, ot değil onlar dedenin saçları. Sendeki coşkunluğa el şaşmalı, kahraman askerim uğurlar ola. Akif'in asker üzerinde, millet üzerinde, toplum üzerinde o yiğit tarafını Atatürk de biliyor. Diyor ki Hamdullah Suphi'ye git söyle. Söylüyor, yetmiyor. Hasan-ı Basri söylüyor. O da gelip diyor. Hatta amiyane tabirle muziplik olsun diye şiir yazıyorum diyor. Akif ne şiiri diye sorunca İstiklal Marşı diyor Hasan Basri. Akif hiddetleniyor, kızıyor, sinirleniyor. Diyor ki sen nasıl parayla yazarsın İstiklal Marşı'nı? Hasan Basri sen yaz diyor Akif. Ben parayla yazmam diyor Akif. Tamam, ben konuşacağım, para almayacaklar, sen yaz. Tamam diyor Akif, yazacağım. 724 tane şiir gelmiş meclise. Öyle boş şairler de değil. Kazım Karabekirler, Kemalettin Kamular filan var. 26 tanesi beğenilmiş. Hasan Basri anlatıyor. Diyor ki benim evdeydi Akif. Çaya gelmişti. Bir an kalktı, ben diyor anladım. Akif'in de hallerini bilirim. Akif yazacak bir şeyler. Hiç karışmadım. Köşeye çekildim, çay içiyorum. Benim diğer odaya gitti. İçeriden garip sesler geliyor. Akif odadan çıktı. Görüşürüz Hasan Basri dedi, gitti. Ben hemen ışığı aldım, gittim odaya. Bir şey yazdı ama nereye yazdı diye bakınırken odada hiçbir şey bulamadım. Son anda fark ettim. Duvara tırnağıyla kazımış İstiklal Marşı'nın ilk satırlarını. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. O nasıl bir halse, belki bugün birçoğumuzun hafsalasının almayacağı şekilde yazıyor. Ondan sonra tam 2 gün sürecektir İstiklal Marşı'nın yazılması. Oradan Taceddin dergahına giderkenki süreç, ceplerine doldura doldura, yüreğine doldura doldura. Azerbaycanlı şair Bahtiyar Vahapzade'nin ifadesiyle, ben inanmıyorum kalem ile yazdığına, birisi kulağına fısıldadı. Bir çırpıda yazdığı yerler var. Yazarken donup kaldığı yerler var. İstiklal Marşı'nı bu ruhu bilmeden okumaya kalkarsak asla çözemeyiz. Ve diyor, öyle bir haldi ki uykunun arasında uyanıyordu. Kendi hatıraları var Taceddin dergahından. Bazen beynimden geçenlere kalemim yetişmiyordu diyor Akif. Bunu kendi halinden anlıyoruz.